İnşallah cenaze namazını kısaca bir hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilen bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus olan cenaze duasını, bilmeyenler ise Fatiha suresini okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra da selam verip namazımızı bitiriyoruz inşallah. Buyurun hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri kılmış olduğumuz ikindi namazlarımızı kabul eylesin. Beraberce eda eylemiş olduğumuz cenaze namazını kabul eylesin. Cenab-ı Hak musalla taşında bulunan merhuma Yalçın Bey'e rahmet eylesin. Merhumun günahlarını ve taksiratını affeylesin. Seyahatini hasenata tebdil eylesin. Mevlam çıkmış olduğu bu son manevi yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin.
Mevlam kabrini dünyasından daha güzel eylesin inşallah. Son yolculuğunda İstanbul'umuzun banisi Hazreti Fatih Sultan Hazretleri'nin huzurundan ve civar-ı Evliyaullah'ın huzurundan Allah'a uğurluyoruz. Mevlam kendisini şefaatlerine nail eylesin. Muhterem hazırun, kıymetli Müslümanlar, çok fazla söze gerek yok aslında. İnsanoğlu için en büyük vaaz ve nasihattır ölüm. Bundan daha büyük vaaz ve nasihat yok. Hoca efendiler, müftüler, vaizler sabaha kadar anlatsalar, konuşsalar, emin olun ki musalla taşında duran kadar tesirli anlatamazlar, anlatamayız ve konuşamayız. Çünkü kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, size iki vaiz bırakıyorum. Teveddü lekum vaizayni. Size iki vaiz bıraktım. Birincisi konuşan ve bir diğeri ise susan. Konuşan vaiz Hazreti Kur'an'dır. Kıyametin şafağına kadar anlatacak bizlere. Allah onunla amel etmek nasip eylesin. Susan vaiz ise az evvel namazını eda etmiş olduğumuz musallada bulunan ahiret yolcusudur. Yani merhumdur. Konuşamaz ama duruşuyla çok şeyler anlatır. Ey dostlarım, sevdiklerim, akrabayı tahlukatım, bugün beni uğurlamaya geldiniz. Ama unutmayın ki bir gün sizleri de uğurlamaya gelecekler. Sizin de bu musallada bir namazlık saltanatınız olacak. Hoca efendiler sizin için de soracaklar, bugün bize soracakları gibi. Onun için iyi yaşamak lazım bu hayatta. Çünkü yalnız geldiğimiz bu hayata yalnız bir yolculuğa çıkacağız. Sualimiz olacak, hesaba çekileceğiz. Allah hesabımızda kolay eylesin inşallah. Yani Allah'a döneceğiz ama döndüğümüz zaman iş bitmiyor. Dünya hayatındaki işlerimizin, amellerimizin hesabını mutlaka Allah'a vereceğiz. Onun için bu hayatta yaşarken hayatımızın hesabını yapalım. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden evvel nefislerinizi hesaba çekiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dünya hayatında hayatımızın hesabını, hayatımızın muhasebesini ve muhakemesini iyi yaparak yaşarsak yarın ahiretteki hesabımıza kolay olur. Allah cümlemizi sırat-ı müstakimden ayırmasın, rızasından ayırmasın. Elbette çalışacağız. Rızkımızı temin edeceğiz. Çalışmadan olmaz. Çoluğumuza, çocuğumuza gelecek hazırlayacağız. Mutlaka çalışacağız dünya için. Ama yarın ölecekmiş gibi de ahireti unutmayacağız. Şair öyle ifade ediyor. Hasis sarraf kendine başka bir kese diktir.
Mezarda geçen akçe neyse artık onu biriktirir. Onun için kabirde ve bu yolculukta bize ne lazımsa bu dünya hayatında da onu biriktirmenin gayreti içerisinde olalım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Buraya kadar teşrif ettiniz. Sizler de merhum olan haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, arkadaşlık ve komşuluk bütün haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Kendisini yakinen tanıyanlar ve bilenler olarak merhumu hali hayatında iyi bir insan, iyi bir kul, Müslüman bir din kardeşiniz olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Hak helalliğinizi ve şehadetinizi kabul eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak sizlerin de bütün geçmişlerinize ve göçmüşlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Eski Topkapı mezarlığı merhumun kabristanı. Servis aracı var mı acaba? Servis aracı var mı?
Bir tane aracımız var.
Caddede cemaatimiz için tahsis edilen servis aracı da vardır, kabristana götürecek. Arzu eden, gelmek isteyen cemaatimiz onu kullanabilirler. Evvela sevgili Peygamberimizin mübarek ruhu şeriflerine, onun ulvi ruhunda bütün peygamberlerimizin ve kâfe-i ehli iman, ehli İslam'ın ervahine, civarımızda metfun bulunan bütün ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahine, manevi huzurlarında bulunduğumuz Fatih Sultan Muhammed Han aleyhi rahmeti ve gufran Hazretleri'nin ruhu şeriflerine ve musalla taşında bulunan merhumun ruhuna, hayırların fethine, şerlerin define, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selametine.
El Fatiha.
Böyle gel, böyle gel. Gel böyle gel.